Seçimi anayasaya bağlayayım. Bunlar ne zaman sıkışsa yeni anayasa diye koşturuyorlar. 2007'de kardeşim Gül'ü vay seçtiremedim mi? Gelsin anayasa değişikliği, yeni anayasa. 2010 vay bu yargı bana rahat vermiyor. Kapatma davası falan açıyor. Benim Kemalist dediği yargıyı temizlemem lazım. <laughs> 2010 gelsin anayasa değişikliği. 2017 fiili duruma hukuki kılıf. Yani beni başkan yaptınız ama bana uydurun. Ben takmıyorum yeni anayasa. Bana göre anayasa yapın. Gelsin anayasa. Şimdi 50+1'i alabilir miyim, alamaz mıyım? Acaba bugün Bahçeli, ben dinlemedim. Yani Bahçeli abi, yani anayasa Bahçeli. Bahçeli'nin sicilini biliyoruz. 30 yıldır siyasette dinliyoruz. Ağzından bir gün demokrasiyi geliştirecek, özgürlükleri geliştirecek, hukuk devletini savunacak bir kelime duyan olmuş mu ki? Ben oturup da Bahçeli'nin yeni anayasa önerisini dinleyeyim, değerlendireyim, üzerine konuşayım. Şimdi 50+1. Bahçeli acaba Cumhurbaşkanlığı seçim sistemine yönelik veya şimdi argüman ne? Bir kişi iki kere Cumhurbaşkanı seçilemez. Ama AK Parti argümanı ne? Yok, birincisi eski anayasadaydı, İkincisi yeni anayasada, onun için yeni anayasaya göre bir daha aday olabilir. O argümanı da ortadan kaldıracak şekilde o anayasanın 100 maddesi içinde Cumhurbaşkanlığı aday olma şartları, kaç kere aday olabileceği veya seçim sistemi. Acaba tek turlu mu yapalım? En çok oyu biz alırız. Bu %50+1 tuzağına düştük. Şimdi ittifakla seçim kanunu meclise bu gece de değiştiririz. O mesele değil. Ama Cumhurbaşkanı seçim sistemini için anayasa değişikliği lazım. Onun için de yeni anayasaya bunu sokuşturabilir miyiz acaba? Bu tuzak var mı yok mu? Burada takdir ediyorum muhalefetin CHP'yi de İyi Parti'yi de kaçtır bu tuzaklara düşmüyorlar. Yeni anayasa denilen şeye ortaya atılan bu hedef şaşırtma, cambaza bak olayına yine tuzağa düşmediler. Tebrik ediyorum buradan. Çok doğru bir şey yapıyorlar.